Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaş.
Bugün Mede yasak olan her şeyi yapıyoruz.
A V M'de yasak olan her şeyi yapıyoruz. İhlal ediyoruz. Hadi gidiyoruz.
Mesela bu taştan atmak yasak. Yapıyor.
Hayır, o kadar da değil.
Aynen.
Hayır, hayır.
Tamam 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 atma atma.
Etrafa zarar vermek buna dahil değil.
Atma atma hayır.
Bak Elif Sinem atmadı, sen attın Murat.
Atma.
Hadi gidiyoruz. Dur, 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 dur.
Bir de beş altı sefer dönmek.
Arkadaşlar döner kapıyla oynamak yasak. Hadi Elif, Murat. Hadi geç, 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 geç. Şu an şuradan da görünmem avantajımız var. Güvenlik orada.
Ben çıkıyorum.
Elif Sinem ya çıkma. Çıkma, hayır.
Ya ama orada adamlar gördü ya.
Elif, güvenlik bizi gördü. Ne yapacağız?
Çıktım ben.
Murat çıkma. Ya gel buraya ya. Elif Sinem babam bize... Ya şimdi güvenlik bize kızacak ha.
Tamam hadi.
Yeter bu kadar değil mi? Hadi yeter, gidiyoruz.
Evet. Hadi gel.
Hangi?
Arkadaşlar içeriye girdik. Bak bak Elif Sinem içeride abur cubur yiyor.
Burada.
O da yasak aynı zamanda ama yiyor.
Evet.
Ve aynı ve ne yapacağız? X-ray cihazından geçmek zorundayız arkadaşlar. Ne yapacağız? İşte bu şeridi ihlal edip yan taraftan geçeceğiz. Ben de geliyorum, bekle bekle.
Çabuk hızlı.
Ya beni bekleyin. Tamam. Bak şimdi Elif Sinem A V M'de gezerek bir şeyler yemek yasak anneciğim.
Evet arkadaşlar, bu bir tane yasağımız ve şuradaki koltuklara oturmak yasak.
Hepsini deniyoruz. Hepsini ama burada da bir sürü var.
Hepsinden yiyeceğiz.
Hadi önce bunları deneyelim gel. Önce bunlar koş koş koş.
Ya bizi var ya alıp atacaklar A V M'den arkadaşlar. Bak ya bak bir de bozdun ya. Dikkat et, düşeceksiniz. Şark köşesi mi burası?
Hepsini bu. Evet.
Burada şark köşesi var. Şurada kanepeler var. Koşun koşun. Gel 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 kanepelere. Elif orada değil, gel gel. Kız ne yapıyorsun? Bir de patenle geziyor. Yalnız güvenlikten nasıl kaçtık biliyor musunuz arkadaşlar? Bir aile geldi. Onlar X-ray cihazından geçerken biz kaçtık.
Evet bu ürünlere kesinlikle oturmayın diyorlar.
Evet, bu koltuklara oturmak da yasak.
Ama biz yasaklar çiğnemeye geldik.
Yeni ürün gördüğünüz gibi oturmak yasak. Oturmak yasak yazmışlar.
Hadi çabuk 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 şöyle tekrar.
Murat kaç kaç kaç.
Kaç kaç adamlar geliyor.
Ay mağazadan biri çıktı Elif, koş.
Evet gel.
Şimdi ne yasak biliyor musunuz?
Ne yapalım? Mer merdivenle merdivenle.
Güvenlikten güvenlikten kaçacağız. Bak A V M'nin içinde bir sürü güvenlik var.
Evet. Ve arkadaşlar her güvenlikten patenle kaçacağım.
O...
Ve yemek yiyorum bir de.
Arkadaşlar oyun alanına girelim. Ücret ödemeden bütün oyuncaklara binelim. Yasak bizi kovalasınlar. Ne diyorsun?
Yapalım mı?
Yapalım hadi gel.
Şunlar oturmak da yasaktı değil mi?
Bunlar da tamam.
<laughs> Mağaza da burası arkadaşlar.
Evet sırayla. Evet sırayla hepsini. Gel benim yaptığımı yap.
Murat uzan uzan uzan.
Çok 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 çok. Şöyle.
Şöyle işte. <laughs>
Çok çok kaçmamız lazım.
Mağaza sahibi bakıyor Elif, koş koş koş.
Evet çok çok Elif.
Arkadaşlar.
Elif yakalanacağız senin yüzünden ya.
Yemin ediyorum bir, yani eninde sonunda bir yerde yakalanacağız ama nerede?
Uçan balonları bırakalım. Bunlar da yasak ya normalde.
Yok yok. Evet Elif Sinem, yürüyen merdivenlere
Keselim.
Baba su alsana.
patenle binmek yasak.
Dur su alacağım. Ve arkadaşlar rüya merdivene patenle ve tekerli şeylerle binmek yasak. Ve biz onu yapacağız.
Ve aynı zamanda yürüyen merdivene ters binmek yasak. Elif Sinem patenle binerek ihlal edecek. Murat da ters binerek ihlal edecek.
Hayır ben değişik bir ihlal yapacağım, oturacağım buraya.
Ha? <laughs> Düşeceksin, ne yapıyorsun Murat?
Elif gel Elif gel.
Ters binmek yasak.
Spor yapacağız spor. Hadi Elif çabuk.
Ters binmek. Elif sen dur, sen dur.
Elif.
Sen dur, yukarıda bizi bekle. Tamam neyse yeter bu kadar. Elif Sinem yalnız kalmasın. Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yürüyen merdivene tekerlekli şeylerle binmek yasak. Buna paten de dahil. Elif dikkat et, düşeceksin. Yasak olduğu kadar varmış. Bakın Elif Sinem dengesini sağlayamıyor. Hadi devam ediyoruz.
Oy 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 otur.
Güvenlik yok değil mi Elif? Dikkat et.
Arkadaşlar iki tane yasak. Bunlara böyle vurmamak yasak.
Şöyle yaslanma.
Bir de böyle yasak.
Evet, korkuluklara yaslanmak yasak ama Elif korkuyor gerçekten. Hii, Elif bak burası kırılmış değişmiş, gördün mü? Çok tehlikeli. Hayır o kadar da değil, tehlikeli şeyler yapmayacağız.
Geliyorum.
Elif dur.
Elif dikkat et.
Hadi kürek yapalım Elif.
Arkadaşlar şahane bir video fikrim var.
Fuş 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 fuş.
Bu yürüyen merdivenlerden en son inen kazanır yapalım mı? Yürü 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 yürü.
Yapalım.
Yorulana kadar.
Evet.
Şimdi oyun alanına çıkıyoruz. Oyun alanında yasak olan şey oyuncaklara bilet basmadan binmek. Hadi bakalım gel. Oyun alanına geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Oyuncaklara parasız biniyoruz.
Hadi parasını verelim.
Şimdiki yasak şey oyuncaklara kart basmadan binmek ve biz burana, buna bineceğiz.
Elif ne yapacaksın? Turnikenin üzerinden mi atlayacaksın? Elif dikkat et Murat, yardım etsene. Eyvah eyvah, kimsecikler de yok burada. Geç bin. Murat sen de geçecek misin? Sen şuradan geç, gel gel.
Ben direkt yasağı mı
Elif onu kapatma, geri
Oh.
Elif!
açamayız.
Elif!
Eyvah kaldın orada.
Elif kaldı orada, ne yapacağız?
Kaldı.
Kaldı Elif kaldı. Yakalandık. Arkamızda kim var? Çıkalım.
Bakayım diyorum.
Evet yardıma geldiler.
Evet.
Yakalandık arkadaşlar. Arkadaşlar yakalandık ama bizi kurtardılar ve hiçbir şey demediler.
Evet. Ver.
Şimdi nereye gidiyoruz? Biraz da yemek bölümüne gidelim. Yemek bölümünde restoranların arkasından giriş yapmak yasak.
Evet.
Buldum buldum, gel gel burada yasak, top atalım.
Girelim mi arka tarafa?
Gel gel.
Ne yasak ya, parayla o.
Parayla marayla değil, biz yasakları çiğniyoruz.
Evet arkadaşlar burada atış yaparak hediye kazanma bölümleri var. Murat toplar burada olmadığı için atamıyoruz.
Biz yasak olan her şeyi yapacağız, top istiyoruz buradan, para ödemeyeceğiz değil mi? Yasak çünkü.
Para ödemeyeceğiz diyor Elif.
Para ödemek yasak ama ödeme yapmamız lazım.
<laughs> Bana da
Top atmamız lazım.
Para ödemeyeceğiz mi?
bekliyor.
Evet, para ödemeyeceğiz.
Ama veriyorlar topu şu an arkadaşlar.
Tamam aldık, şu anda yasakları çiğniyoruz ya biz.
Ben de.
At.
Ve yasak olduğu için olmadı.
Eee olsun, yine iki tane attık.
Yasak olduğu için olmadı. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hadi gel.
Hadi devam edelim. Yasak olan her şeyi deniyoruz ama.
Buradan mı gidelim, çıkalım?
Ya ona binelim ne olur.
Yok yok yok. O çok berbat bir şey. Arkadaşlar geçen Elif Sinem'in zoruyla ben buna bindim ve mahvoldum. Bir daha binmeyeceğim.
Oh.
Hadi başka yasaklara gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet hadi.
Arkadaşlar ihlal.
Evet, on iki yaş küçük ama biz bineceğiz.
on iki yaş üstü küçükler için uygun değildir diyor.
Şu anda kimse yok. Ben bineceğim, ben çalıştıracağım hemen, tamam mı?
Ben, ben bindim.
Elif Sinem dokuz yaşında şimdi ihlal ediyor ve biniyor.
Hadi.
Yanında da on iki yaşında bir arkadaşımız olacak. Hadi geç bakalım.
Baba.
Elif Sinem.
Evet.
Anam gene. Aa yine turnikeden atlıyor bu.
Evet.
Elif ne yapıyorsun? Murat sen mi çalıştıracaksın? Aa Elif Sinem.
Patenim var ama benim.
Patenle binmek de yasaktı. Elif Sinem mikrofonunu alayım anneciğim.
Ver bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Elif Sinem yasak olmasına rağmen bu oyuncağa binecek. Ve oyuncak çalıştı. Elif Sinem bir yasağı daha ihlal etti arkadaşlar. Bakın. Yanında da tam yaşına uygun bir arkadaşı var. O on iki yaş, o binebiliyor ama Elif Sinem henüz dokuz yaşında. Ve şu an hızlanmaya başladı. Elif Sinem. Mikrofonunu aldığım için sesi gelmiyor şu an arkadaşlar. Aynı zamanda da burada bir müzik var. Müziği almasın diye Elif'in yakasındaki mikrofonu çıkardım. İyi ki de çıkarmışım çünkü mikrofon falan dayanmazdı. Bakın şimdi bir anda hızlanıyor. İşte bu. Kimsecikler yok Elif arkadaşından başka. Çok hızlı değil mi ya? Elif çok korkacak. Keşke yasağa uysaydı. İnince devam edeceğiz. Evet, yakalandı ve şu an Elif Sinem diskalifiye edildi. Bak onun kolundan tutmadı, Elif'in kolundan tuttular. Elif Sinem kafanı vurdun değil mi?
İşte yasak olan bir yerlere binersen böyle kafanı vurursun.
Aynen, yasak olursa böyle olur hemen.
Baba şimdi buna bineceğiz.
Mikrofonu takalım.
Şimdi arkadaşlar gondola binmeyi düşünüyorum.
Hayır, bir yasak daha kaldıramayız. Hayır. Şimdi yemekhanede, yemekhanenin arka bölümüne girmek yasak şimdi.
Şeye gidelim, yemekhaneye gidelim.
Ve waffle'cının oraya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, aynı zamanda şehir dışından çok tatlı izleyicilerimiz geldi.
Evet bak yine minik minik izleyicilerimiz geldi.
Hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Nehirdi değil mi?
Şimdi diğer yasağa geçiyoruz. Baba bunlara bedava binmek.
Ya hayır, böyle etraftan binilmez.
Orada orada gel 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 gel. Elif gel.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Olmaz. Buradan mı konduracaksın Elif'i? Eyvah eyvah.
Baba.
Eyvah. <laughs> Koyamadı, hızlı ilerledi.
Elif şuradan. Şuraya gel, şuraya gel. Elif şuraya gel, şunu tut.
Bak ya, duramıyorlar ya.
Şunu tut, çabuk çabuk çabuk.
Murat ver. Çantayı bana ver. Elif Sinem. Kız düşeceksin, ne yapıyorsun?
On.
Elif Sinem <laughs> yamuk bindi.
Elif kaldı öyle.
Patenden dolayı binemedi.
Elif gidiyor.
Hadi gidiyor, git bakalım. Şurada yakalayacak ablan seni birazdan.
Kapıyı ettim, ne yapacaksın şimdi?
Murat yakalanmadan şuradan al bence.
Elif hemen şuradan ben seni alırım.
Alman lazım.
Gözükmez lazım. Çabuk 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 çabuk.
Görecek ablan, çabuk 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 çabuk.
Çabuk gel. Çabuk at at.
Alamam.
At at.
Alamam. Kork.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 çabuk.
Ablan gördü Elif Sinem.
Evet arkadaşlar.
Binecek misin gerçekten?
Evet evet onu süreceğim. Yasak olan her şeyi yapacağız.
Elif Sinem sen de binecek misin?
Evet ben de bineceğim.
Hadi gel.
Hadi geç bin. Hadi geç.
Gel Elif. Gel.
Pateniniz.
Evet.
Binmen yasak diyor, bak izin vermiyor.
Ben o zaman bilmiyorum.
Neden?
Ben o zaman binmeyeceğim diyor. Bindiremem diyor bak. Elif sana izin veriyormuş bir tek.
Oturmayacağım, oturmayacağım.
Binmiyor. Aa, Murat binmek istedi, izin vermediler arkadaşlar.
Nasıl yapalım?
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapalım o zaman?
Şimdi o abiyi başka bir yere yönlendireceğiz, arabaya kaçıracağız.
Arabayı nasıl kaçıracağız?
Abi indireceğiz orada.
Yok ya arabayı kaçırırsak vallahi herkes.
Başka... <laughs>
En iyisi şu arkalara gidelim.
Neyse devam edeceğiz. Teşekkürler. Hadi bakalım.
Ki de arkadaşlar ödüyoruz paranı.
Evet ödüyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz değil mi? Biz video için şaka yaptık sadece. Hadi bakalım. Ödememizi gördüğünüz gibi yapıyoruz. Bunun adı yasağı ezmek değil. Dur. Bunun adı yasağı çiğnemek değil. Hırsızlık.
Bize yakışır mı böyle şeyler?
Yakışmaz.
Hiçbirimize yakışmaz. Evet, şimdi şu arka kapıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Yemekhanenin arka kapısı.
Wafflecı'nın oraya gidelim.
Orası yasak. Oraya gireceğiz. Ama orada görevliler var.
Wafflecı'nın...
Şimdi dur, orada görevliler var. Biraz beklememiz lazım, oyalanalım.
Ya görevliler gitti ve giriyoruz. Gel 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 gel.
Elif dikkat et, kimse görmesin.
Hayır, personel hariç girmek yasak.
Biri mi var?
Personel harici girmek yasak diyor. Kapıyı da kapattı, ne yapalım? Şuraya saklanalım,
Allah'ım, kapıyı da kapattı.
Kapıyı
saklanalım.
Gel şuraya
kapat.
Buralar gittiğinde şuradan mı?
saklanalım. O gittiği zaman gideriz. Gel gel.
Evet evet dur.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Aa!
Aa, buraya da geldi.
Burayı da kapattı.
Burayı da kapattı.
Ne yapacağız biz?
İçeriye giremiyoruz. Eyvah eyvah. Neyse o gidiyor. Bekleyin biraz.
Dur, çekelim.
Bekleyin bekleyin bekleyin.
Açtı açacak açacak açacak.
Ay, kapıyı açtılar hadi.
Elif koş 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 koş. Dükkana girelim hadi. Hadi hadi çok hızlı.
Başka biri açtı kapıyı bize. İşte A V M'deki restoranların arkası arkadaşlar. Hadi bakalım. Nereye giriyoruz?
Gelin gelin.
Burası Usta Döner.
Popeyes.
Popeyes.
Burası Popeyes, Popeyes.
Burası Taco.
Toba.
Burası Tabako.
Evet, bizim gireceğimiz dükkan şurası gel.
Bizim gireceğimiz yer Wafflecı.
Ule.
Dur çaktırma çaktırma. Kimse var mı?
Geç geç.
Yok yok, gel gel gel. Kimse yok, dükkan bomboş, geç.
Biraz önceki bize yasak diyen arkadaş buranın sahibiydi arkadaşlar.
Dükkan bomboş.
Kim var? Biri mi var?
Kim var? Sessiz sessiz. Dur bakayım.
Buraya girmek yasaktı. Biz baya baya yasağı çiğniyoruz.
Ne yapalım? Ha, şu çikolatalardan mı alsak bir tane götürsek? Evde yeriz.
Wow, şuna bakın arkadaşlar. Kilo kilo çikolata, karamel, her şey var.
Arkadan korkutacağım, korkutacağım, sessiz ol. Gel gel.
Korkutacak mısın? Elif sen otur oraya. Murat gelsene.
Bir şey yapmam ya.
Ya buraya girmek zaten yasaktı. Hadi gel. Meyve yiyeceğiz. Bakalım kim var orada.
Dur dur dur. Korkutayım dur.
Gel gel gel. <laughs> Korkutamadın. Yalnız bakış ne bakışı biliyor musunuz? Bakış, siz nereden çıktınız bakışı ama seslendirme hoş geldiniz.
Elif. Burada. Burada ne? Burada ne var yasak?
Hii, Elif ne yapıyorsun? <laughs> Çilek yiyecekler ya. Bak yasak bu, yasak. Ellerle dokunmak yasak. Yasak.
Çatal alabilir miyiz bir tane?
Bu sefer yasağı çiğnemedik arkadaşlar çünkü bunu diğer insanlar alıyor.
<laughs>
Ee, hijyen kurallarına uymak zorundayız.
Evet bak çatalımızı aldık.
Çatalımız da var. Evet, Elif Sinem'i görmek
Al Elif.
Ben eldivenle yiyeceğim.
isteyenler Kumsmall A V M Wafflecı abiniz sizi karşılar değil mi abisi?
Ben eldivenle yiyeceğim.
Karşılar mısın gelenleri? Evet, çok güzel, çok lezzetli waffle'lar yapıyor.
Ama yasak değil mi buraya girmek?
Biz burada yiyoruz. Elif Sinem böyle torpilli olduğu için. At bakalım ağzına Elif. Hadi bakalım, bakın burada neler var. Gelin bak meyvelere. Şunlardan niye yemiyorsunuz ya? Elmalar, portakallar, muzlar.
Baba şunu sen ye.
Şuna bak, şekerlemelere bak. Bir tane portakal suyu mu sıksak Elif, ne dersin? Elif Sinem onu yaladı, tekrar dokunma. Muz mu yiyeceksin? Tamam hadi gel. Bir yasağı daha çiğnedik. Devam edeceğiz.
Bunu çöpe atayım.
Şimdiki yasak çiğneme nedir?
İstanbul'da bütün kalemleri deneyeceğiz.
Evet, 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 evet.
Hepsini deneyeceğiz.
Ne yani?
Bütün kalemleri açacağız, açacağız, yazacağız.
Kırtasiyeye mi gireceğiz?
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, şimdi yasak olan kırtasiyede kalemleri kullanmak.
Kullanalım, hemen okuyorum. Şşt. Hıbısla.
Onları okumak yasak değil ki. Keşke her gelen okusa.
Değil mi?
Hadi.
Pardon, yanlış yaptık. Gelelim.
Elif Sinem yerlerini değiştiriyor. Karıştırmak yasaktı.
Elif, Elif yapma.
Şu an onu gerçekleştiriyor.
Elif yapma. Elif.
Eyvah eyvah. Seriler hep birbirine karıştı.
Elif.
Neyse hadi Elif Sinem kalemlere gidiyoruz anneciğim.
Evet.
Hadi kalemlere gidelim arkadaşlar. Bakalım hala <laughs> yapıyor ya. Evet sessiz. Kalemler. Sticker ne alaka? Yerlerini mi değiştiriyorsun? Anneciğim yerlerini değiştirme gel ya, sıkıntı olur gel.
Elif gel gel.
Kalemleri kullanmak yasak.
Ya her tarafı yazılar bitmiş mi? Nereye yazacağız biz?
Hani yasaktı ya? Herkes kullanmış baksana.
Evet.
Yasakları için.
Bak buraya kullanmışlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın başka bunlar kullan.
O zaman anne.
Hayır hayır etiket <laughs> hayır etiketi çıkarmak da yasak ama çıkarma yine de. Murat.
Bunları açmak yasaktır kesin. Açalım bakalım bir tane.
Ne be?
Evet onları açmak yasak arkadaşlar.
Ben çok merak ediyorum böyle şeyleri açmayı ya.
Bakın bakın. Açmayınız yazıyor.
Evet açtık bak, yasak olan her şeyi yapıyoruz. Evet.
Elif Sinem açmayınız yazıyor.
Çocuklar siz de yapabilirsiniz yani. Yasak olan her şeyi yapabilirsiniz. Çünkü çok eğlenceli bir şey yasak olan şeyleri yapmak.
Hayır hiç de güzel bir şey değil.
Hayır hayır çok eğlenceli.
Sakın denemeyin.
Bu değil, bu değil.
Yapsınlar ya, bir şey olmaz.
Sakın denemeyin.
Ne olur sanki ya.
Şunu, şunu.
Bak bunlar açmayınız diyorlar. Elif Sinem açmaya çalışıyor.
Bir tane deneyek gel gel gel. Gel gel bunu deneyelim.
O da mı yasak? Evet açmayınız yazıyor. Açmayınız yazıyor. Elif Sinem açıyor. Hadi bunu bize satmak zorunda kalırlar o zaman. Evet açtı şu an. Açtı, açtı ve çıkardı.
Bakmayacağız mı biz bunun içine falan?
Evet biz bakmayacağız mı yani?
Bakmayacağım, bildiğin defter işte.
Niye açıldı?
Ben şu an mağaza sahibine hak verdim.
Bir tane de bunu yazalım, bir de içine yazalım gelelim.
Bildiğin defter.
<laughs> Şey, şey.
Murat yazma.
Gel gel.
Ya alana sürpriz olsun. Elif Sinem'den hatıra diye.
Yazma. O defter kaç lira söyleyeyim ona göre yaz.
Gel. Elif Sinem
Elif Sinem'den
dört yüz elli
T V
hatıra.
T L o defter.
yazalım dur.
dört yüz elli T L.
Dur. Baba ben yazacağım.
Fiyatını.
Yazmadım. <laughs> Vazgeçtim. dört yüz elli T L'ymiş kız.
Çünkü almak zorunda kalacağını biliyor arkadaşlar.
Yani.
Bir defter o kadar parayı vermez. Hadi bakalım. Arkadaşlar müdürümüz geldi.
Ya öyle
Müdürümüz geldi, onu almak zorundasınız diyorlar. Elif Sinem bunu yapman da yasaktı anneciğim, ver.
Evet.
Nereden buldun bunu? Bu kimin? Sizin mi bu?
Burada.
Bizim evet.
Elif Sinem bu son kullan. Kız ne yaptın? Bunu da mı açtın? <gasps> Çok ihlal yedik. Şimdi müdürümüz bizi buradan kovacak. Mağazadan kovacak bizi.
Açmayız diyorlar arkadaşlar ama açmadan nasıl bakacağız biz bunlara ya?
Sakın denemeyin. Sakın. Biz bunu video için yaptık. Buradan izin aldık.
Deneyin.
Sakın yapmayın. Hayır. Hayır. Böyle şeyler yapmak yasak. Açmayın diyorsa açmayacaksınız çocuklar. Hadi Elif Sinem kapat.
Açın deneyin.
Bunların parasını ödeyip çıkacağız.
Açın deneyin.
Bunların parasını ödeyip çıkacağız.
Ha tokalar açacağız, toka yapalım. <laughs> Ne diyorsun Elif?
Ha dök dağıt her şeyi. Işıkları yakmak, kapatmak.
Tamam tamam.
Bakacağım, bakacağım,
Tamam dur ki var ya hapı yuttuk.
Tamam tamam.
bakacağım.
Açabilirsiniz dedi.
Her şey ama yazacaklar, hesaba yazacaklar.
İzin verdi.
Ben ödeyeceğim parasını.
Hesaba mı yazacaklar?
Evet.
Neyse hadi bakalım. Duydun mu? Sağlam bir fatura çıkartırım diyor müdürümüz arkadaşlar. Duymayanlar için tekrarlıyorum. Elif Sinem o defterle oynamak da yasak. Almayacaksan oynamayacaksın. Ama çok güzel değiller mi? Şuna bakın arkadaşlar. <gasps> Bücür geldi aklıma. Bücürümü özledim ben. Şunların tatlılığına bakın. Ne güzel defterler gelmiş.
Zehra ne buldum baksana.
Bundan almadık mı biz ya?
Buradan aldık bunu. Aa aç.
Aldık aldık. Bunu açmak da yasak.
Dur Elif. Dur bakayım.
Bunu açmak da yasak. Bant var bakın.
O zaman bunları
Hayır hayır gel.
Açmak yasak.
açmak da
Onları açmak zaten yasak. Açmayın.
Baksana.
Hii, çok güzel değil mi ya?
Baba
Harika, tam yüz tane ya.
Arkadaşlar tabii ben de bozuldu bu.
bunları açmak yasakmış.
Ben kutuya doldurdum ama bunlar böyle aldığımda böyleydi.
Baba.
yüz renk.
Baba bunlar yasakmış açmak.
Bakın şimdi şöyle şöyle var, bir de altta var. Alt, alt tarafta dolu, görüyor musun?
Ya şunu açalım. O yasaksa sanki. Nasıl açılacak yerleri vardır.
Ya tamam tamam açma açma. Çocuklar alacak onları. Aç aç da al diyor.
<laughs> Çocuklar gelin buraya.
Aç da al diyor.
İstediğiniz oyuncağı açabilirsiniz. Oynayabilirsiniz. Tekrar koyun gidin. Kaçın tamam mı?
Motor açalım, aç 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 aç.
Ramazan abi çıldırtacaksın. Sen niye böyle bir şey dedin?
Açıyorum. Arkadaşlar.
Kesinlikle burada açılmaz dediğin her şey yasak arkadaşlar. Açtığınız anda fatura anne babanıza yansıyor.
<laughs>
Açıyorum. Açtım.
Bak Elif bile açamadı. Bunu almayacağım diye açamadı. Devam edeceğiz. Elif Sinem devam edeceğiz mi? Yasaklara devam mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunları üflemek yasak.
Defterin parasını ne alayım? Hii, Elif onları açmak yasak gerçekten. Eyvah eyvah. Bunu kesin alacağız. İşte bu. Elif Sinem. Hii, çok güzelmiş kız. Al al, beğendim. Al al, çok güzelmiş. Çok güzel. Elif tamam. Yasak masak derken.
Bize beleş olması lazım dedi ya la.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi yasağımız ne anne?
Evet arkadaşlar, ışıklar kapandığında ve mağazalar kapandığında A V M'de durmak yasak. Biz ışıklar kapanana kadar buradayız.
Dayız. Anne dur. Şuradaki kitapları yine karıştırabilir miyim?
Hayır, karıştıramazsın, yeter o kadar. Evet. Işıklar kapanıp güvenlik bizi buradan kovana kadar buradayız.
Evet.
Dur.
Arkadaşlar.
Evet, ışıklar kapandı. Şimdi geziyoruz A V M'de ama aşağı inelim bence. Güvenlik geliyor.
Buradan mı gidelim, şu ileriden mi gidelim?
Ay güvenlik geliyor. Koş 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 koş. Güvenlik geliyor Elif, kaç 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 kaç. Çabuk çabuk yürüyor merdivenlerden. Aa, alt katın ışığı yanıyor. Geç geç geç. Arkadaşlar dondurmacıdan dondurma <laughs> aldık.
Dondurma değil mi lan?
Ya ne yaptın?
Yapacak bir şey yok.
Hayır, bu yasak ihlal değil. Bu yine hırsızlığa giriyor.
Ne bu ya Allah? Hiçbir şey yasak ihlal değil.
Arkadaşlar buraları karıştırmak yasak. Gel karıştıralım Elif Sinem. Neler varmış bakıyoruz hep birlikte. Ay külahlara bak Elif, burada neler varmış? Ruj şeker. Sonra burada ne var? Bunları açabiliyor muyuz Elif? Şunu açsana bir tane.
Açabiliyoruz. Ama geride kapatabiliyoruz.
Hadi aç. Kapatabiliyor muyuz? Harika. Aç bakalım ne çıkıyormuş içinden.
Bardak.
Hadi hep birlikte görelim arkadaşlar. Siz de ona göre alın. İçinden sticker çıkıyor. Bir, bir tane rozet çıkıyor, bir tane çıkıyor, bir tane şeker çıkıyor, bir tane de bardak, oyuncak çıktı.
Bardak çıktı. Oyuncak.
Kapatalım geri. Burayı karıştırdık. Bunları açmak da yasak bu arada arkadaşlar. Satın almadan açmak yasak. Biz ne yaptık?
Baba, bunu satın alsana bunu.
Yasağı çiğnedik. Burada şekerler var. Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Çabuk kaç kaç, güvenlik geliyor.
Dondurma dolabı çalıştı.
Güvenlik geliyor.
Elif Sinem takıyor bakın. Getir Elif Sinemciğim.
Öyle takılıyor.
Harika. Hadi çıkıyoruz buradan. Yeter bu kadar yasak çiğnediğimiz A V M kapandı.
Buldum buldum. Yeni yasak sinema. Balonların hepsini patlatacağız yine. Güm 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 güm.
Seninki yasaklıktan daha farklı. Evet arkadaşlar, gecenin bir yarısı oldu, A V M kapandı.
Evet arkadaşlar. Şimdi. Evet.
En son bizi bekçiler attı dışarıya. Niye kandırıyorsunuz?
Evet.
Arada yasaklar çiğniyorduk.
Evet, karanlık oldu A V M'nin içi kapkaranlık.
Tuttular çıkın dediler.
Hadi bakalım eve gidiyoruz. Kanalımıza,
Abone olmayı.
Dur dur dur. Şura açılıyor mu bakalım mı?
Sesi duydun mu?
Oo.
burası ne kadar güzel böyle.
Evet.
Kanalımıza
Abone olmayı.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.